Merhaba kızım.
Merhaba.
Şimdi bir toplama işlemi yapacağız.
Evet.
iki ile üçü toplamanı istiyorum senden.
İki
iki artı üç.
artı mı?
Evet.
Bir de neydi?
üçü topluyoruz. Eşittir kaç olur?
İki, üç, dört, beş.
Aferin. Bir tane daha yapalım mı?
Evet. Allah.
Hmm. <laughs> bir artı dört olsun.
Artı.
Artı dört olsun.
Dördü böyle yapmak istedim arkadaşlar.
Tamam, yap bakalım. Eşittir kaç olur?
Bir dakika. Eşittir. Bir, dört, yine beş.
Evet, doğru.
Ay.
Doğru. Bir tane daha sorayım, biraz daha zor olsun. Ee, sekiz artı iki.
Sekiz hangisiydi? Tamam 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 tamam.
Evet.
Böyle mi?
Evet. sekiz.
Sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, tamam.
sekiz artı iki. Kaç olur?
İki,
iki ekliyoruz.
beş yine
Hayır, sekizi göster önce elinle. Evet, iki ekle sekizi, aç elini beşi.
gösterdim.
Bu sekiz, iki ekledim.
Aa!
Doğru.
Bitti.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Cemre öğretmenine selamlar. Öptük onu. Bay bay.
Aa, hayır, hayır gitmiyorum.